Selam gençler, ben Mustafa. Bu videoda sizlere bir nokta on yedi sürümü yedinci snapshot'ı olan yirmi bir W sıfır beş A'dan bahsedeceğim. Bu snapshot'la birlikte oyuna bitkisel yenilikler eklendi arkadaşlar. Bunların ne olduğuna sırasıyla bakalım. Birincisi Azalea, yani açelya bitkisi. Evet, açelya bitkisi arkadaşlar kokusuz, güzel renkli çiçekler açan bir bitki türü. Şimdi bunun gerçek hayatta nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Evet, açelya bitkisini görmüş olduk arkadaşlar. Oldukça güzel bir çiçeğe benziyor. Bunun çiçekli hali var. Flowering azalea, yani çiçekli açelya. Sonra açelya yaprakları. Sonra çiçekli açelya yaprakları. Big drip leaf, yani büyük damla yaprağı arkadaşlar. Bu da küçük damla yaprağı. Sonra spore blossom, e, bu da spor çiçeği. Bu da bir çeşit bitki. Sonra arkadaşlar glow berries, parlayan meyveler, e, moss block, e, yosun bloğu, moss carpet, e, yosun halısı, rooted dirt, e, köklü toprak ve arkadaşlar hanging roots, asılı kökler. Bu on on iki farklı item, e, yirmi bir W sıfır beş A snapshot ile eklendi. Ve aynı zamanda, e, Creative modda bulunmayan Cave Vines bitkisi eklendi arkadaşlar. Yani mağara, e, sarmaşığı. Bunun herhangi bir itemi yok. Sadece gele-, gelecekte eklenecek mağaralarda göreceğiz. Mağara sarmaşığı. Bu da bir çeşit bitki arkadaşlar. Ama bunu gösteremiyoruz şu an. Evet, bu bitkileri Lush Cave dediğimiz yeni bir Minecraft yapısında göreceğiz. Bu da yemyeşil mağara demek. Bu daha sonraki snapshotlarda oyuna eklenecek. Şimdilik bu itemler doğal olarak survival haritalarda bulunmuyor. Bunların ne olduğundan sonraki videolarda bahsedeceğiz. Peki gençler, daha önceki snapshotlarda var olan itemlerde ya da bloklarda ne gibi değişiklikler oldu onlara bakalım. Evet, daha önceki snapshotlarda oyuna, e, tozlaşmış kar bloğu eklenmişti. Bu bloğun üstünde batmadan yürüyen moblar vardı. Bu moblar, e, tavşan, endermite ve gümüşçü moblarıydı. Artık tilki mobu da arkadaşlar tozlaşmış kar bloğunun üzerinde batmadan yürüyebilir. Evet, tozlaşmış kar bloğunun içine giren mobların donduğunu söylemiştik. Hatta kar, kar golemi bile tozlaşmış kar bloğunun içinde donuyordu. Artık iskelet mobu tozlaşmış kar bloğunun içinde donduğu an, e, serseri mobuna dönüşür. Yani iskeletin ba-, başka bir formuna dönüşecektir. Evet, don-, do-, donduğu zaman arkadaşlar bu değişimi görebilirsiniz. Biraz beklemeniz gerekecek.
Evet, biz beklediğimiz sırada tozlaşmış karın diğer özelliklerinden bahsedelim. Tozlaşmış karı normal pistonla itebilirsiniz ve yapışkan pistonla hem itip arkadaşlar hem de çekebilirsiniz. Bakın bu yapışkanlı piston, hem itip hem çekebiliyorum. Artık pistonlarla etkileşime girebiliyor. Son olarak gençler, e, ateşli ok fırlattığımız zaman tozlaşmış kar bloğuna çarpan e, ok sönecektir. Evet, şu an ben şeyi vurdum, çitleri vurduğum için sönmedi. Bakın karın içine giren ok söndü arkadaşlar. Ve iskeletin serseri mobuna dönüştüğünü de görmüş olduk donduğu zaman. Ve bu serseri mobu da belli bir süre sonra donma hasarı alıp ölecektir. Buna da dikkat edin. Evet, e, tozlaşmış kar bloğunun değişen özelliklerinden bahsetmiş olduk. Şimdi taş kesiciden bahsedelim. Arkadaşlar, bakır bloklarını burada kullanıp e, istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz. Bu daha önceki snapshotlarda bulunmuyordu. Burada istediğiniz e, bakır bloğunu yerleştirerek bakın burada basamak ya da merdiven elde edebilirsiniz. Ve buradaki bakır bloklarının bir önceki snapshot'a göre isimleri değişmiş. İsterseniz karşılaştırabilirsiniz. Evet. Boğuk mobunu kestiğimiz zaman arkadaşlar yüzde beş ihtimalle altın külçesi düşürebiliyorduk. Artık altın külçesi yerine boğuk mobunu kestiğimiz zaman yüzde beş ihtimalle bakır külçesi düşecek. Bu da eklenen değişikliklerden bir tanesi. Evet, burada değişik bir bug görüyoruz. Burada çit olduğu zaman Axolotl mobu burada <laughs> çember çiziyor. Saçma bir görüntü oldu. Evet, sculk sensöründe de değişiklikler var arkadaşlar. Evet. E, bu John, e, neydi bunun ismi? Önümde görmüş olduğunuz tekrarlayıcı değil de, evet, karşılaştırıcı e, bloğunu kullandığımız zaman meydana gelen fiziksel hareketler belli bir e, kızıltaş sinyali üretiyordu. Bu hareketin ne olduğunu tahmin edebiliyorduk. Şimdi bu yeni hareketler eklendi. Bu hareketlerin neler olduğuna bakalım. Evet, bir vagon hareketi arkadaşlar. Sculk sensörüyle etkileşime geçtiğinde altı redstone sinyali üretir. Evet, bir çan çalındığı zaman yine altı redstone sinyali üretir. Ve bir blok arkadaşlar değişime uğradığı zaman yine altı blok redstone sinyali üretecektir. Mesela pasta arkadaşlar. Bu duran bir blok. Bunu yediğiniz zaman biliyorsunuz azalıyor yavaş yavaş. Yani blok değişimine uğruyor. Bu değişim E, sculk sensöründe e, kızıltaş üretimine sağlıyor. Evet, pot içmek arkadaşlar. Pot içer, içini, içtikten sonra potun bitmesi, yani içmenin bitmesi anında yedi redstone sinyali ve T N T'nin ya da Creeper'ın patlamaya başlaması anı da arkadaşlar yedi redstone sinyali üretecektir. Evet, zırh giydiğimiz zaman ya da zırh askısına zırh taktığımız zaman arkadaşlar dokuz redstone sinyali üretiriz. Ya da bir tahripçi mobu kükrediği zaman yine dokuz redstone sinyali üretir. Evet, bir mobla etkileş-, etkileşime girdiğimiz zaman, mesela bir zombi köylüyü normal köylüye dönüştürdüğümüzde ona altın elma veririz. İşte bu etkileşim sırasında ki hareket sculk sensörüne uğrarsa sekiz redstone sinyali üretebiliriz. Bunun dışında hayvanlarınızı beslediğinizde ya da hayvanlarınızı iyileştirdiğinizde, yani hayvanlarınızla girdiğiniz her türlü etkileşimde redstone, e, sculk sensörü sekiz redstone sinyali üretecektir. Evet, bir spawn yumurtasından herhangi bir mob çıkardığımızda ya da fırlatıcıdan herhangi bir şey fırlattığımızda redstone sinyali on iki olacaktır. Bir zırh askısını kırdığımız zaman arkadaşlar redstone sinyali on üç birim olacaktır. Evet, kırıyorum. Bakın redstone, redstone'un on üç, on üç birim yandığını görüyoruz. Son olarak Shulker mobu arkadaşlar kabu-, kabuğunu kapadığı anda, e, on dört redstone sinyali, kabuğunu açtığı anda ise on beş redstone sinyali üretecekmiş. Ama kapatma olayı henüz aktifleştirilmemiş. Sadece açtığı zaman bakın bütün redstone'un yandığını görebiliyorsunuz. Ama kapandığında da yandığını görebiliyoruz. Demek ki ikisi de aktif gözüküyor. Evet, bakın kapağını açtı. on beş redstone sinyali yandı. Evet, bütün değişiklikler böyle arkadaşlar. yirmi bir W sıfır beş A snapshot'ından bahsetmiş olduk. Evet, söylemeyi de unutmayalım. Artık tilkiler parlayan meyve yiyebilir. Yiyecek olarak tilkilere parlayan meyve verebilirsiniz. Bu da tilkiler için yeni bir özellik. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Anlattığım bilgiler yirmi bir W sıfır beş A snapshot'ı için geçerli. Bu bilgiler daha sonra değişebilir ya da bu bilgilere yeni bilgiler eklenebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.